Değerli konuklar, geldik son ödülümüze. Yılın Girişimcisi Ödülü. 2013 Ansiad Yılın Girişimci Ödülü, kısa zamanda gösterdiği başarılı çalışmaları ile Türkiye'de ve dünyada birçok ilke imza atarak sektörün en geniş ürün çeşidine ve en yüksek üretim kapasitesine ulaşan Kar-Yapı firmasıyla hem bölgemiz hem de ülkemiz ekonomisine kazandırdığı katma değerler nedeniyle Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Köksal Sarı'ya verilmiştir. Size birkaç cümleyle Sayın Sarı'nın özgeçmişini okuyacağım. Bu sırada slaytta da kendisiyle ilgili görüntüleri göreceksiniz. Sayın Sarı 1966 yılında Çorum'un Alaca ilçesinde doğdu. İlk ve orta öğrenimini Alaca Sakarya İlköğretim Okulu'nda tamamladı. 1980 yılında eğitimine ara vererek bir yakınının makine imalatı yapan şirketinde çalışmaya başladı. Bu şirkette çeşitli görevlerde bulunan Sarı, 1985 yılında vatani görevini yapmak üzere işe ara verdi. 1987 yılında Antalya'ya yerleşerek inşaat sektörüyle ilgili bir işletme kurup taşeronluk yapmaya başladı. Daha sonra işi büyüterek yapı malzemeleri toptancılığı, inşaat taahhüt işlerine başladı. 2000 yılında alçı ile yapılan dekorasyon ürünlerini ülkemize yurt dışından ithalatı yapan daha teknik ve daha ekonomik olan polistiren strafor ham maddesiyle iç ve dış dekor ürünlerini üretmeye karar verdi. Küçük bir tesis kurarak üretime başladı. Günümüzde ise Kar-Yapı kurumsal kimliğiyle Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde son sistem teknolojik ekipmanlar kullanarak 60 bin metrekare arsa üzerinde 30 bin metrekare kapalı alanda 300 çalışanıyla üretimine devam etmektedir. Zaman içerisinde ciddi Ar-Ge çalışmalarıyla ürettiği ürünleri geliştirerek polistiren yani strafor ham maddesiyle birçok sektöre hitap eden ürünler üretmiş, yurt genelinde 13 bölgede temsilciliği, yurt dışında 30 distribütörlük ve temsilcilik ile kurumsal yapılanmada önemli mesafeler kat etmiştir. Modern çizgiler ve profesyonel satış anlayışı ile yurt içinde ve yurt dışında saygın bir marka haline gelmiştir. Türkiye'de ve dünyada birçok ilke imza atarak sektörün en geniş ürün çeşidine ve en yüksek üretim kapasitesine sahip olmuştur. Kar-Yapı, ürün ve yönetim kalitesi konusunda ISO 9001, 2008 CE belgesi ve TSE uygunluk belgesine sahiptir. Ama şimdi bir keyfiyet var. En azından aramızdan bir dostumuz, bir arkadaşımız kendi sektöründe tartışmasız ve açık arada dünyanın bir numarası Sayın Köksal Sarı. Buyurun.
Sayın Sarı'ya ödülünü vermek üzere Antalya Vali Yardımcısı Sayın Turan Eren'i davet ediyorum.
Ansiad ailesine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca 11.si düzenlenen bu etkinliği de yapan arkadaşlarıma eline sağlık diyorum. Onlara da teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi akşamlar.